Selam arkadaşlar, ben Fatih Özler. Kamp, çadır, bazen de gündem konularından bahsedeceğim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni satın almış olduğumuz karavanımızı inceleyeceğim. Çadırdan karavana terfi ettiğimiz için öncelikle çok mutluyum. Neden Erba'yı tercih ettik? Memnun muyuz? Yaklaşık bir ay oldu biz bu karavanı alalı. Tüm deneyimlerimizle ilgili size detaylı bilgiler aktaracağım. Aynı zamanda karavanın içine de kısa bir turlamış olacağız. Karavanım gördüğünüz gibi Erba'nın 3.75 modeli. Dışarıdan standartta tabii ki de olmayan bir alarm sistemi taktırttım. Ön bagajımız bu şekilde. İçeriden buzdolabının motorunun hava alması için 6 adet delik bulunuyor. Strafor yalıtımlı. Yaklaşık 3,5-4 santim firmanın söylediği. Tüpümüz, akümüz, yedek tüpüm, yangın tüpüm, dış brandam ve katlanan taburem bulunuyor. İçine geldiğimizde ise hemen sağ tarafta girişte küçük bir mutfak bizi karşılıyor. Hidrofor ve buzdolabı tuşları, aydınlatma tuşları şu şekilde açıp kapatabiliyoruz. Sürekli olarak suyumuz mevcut. 144 litre temiz su, 70 litre de gri su diye adlandırılan mutfak ve duş suyu sadece. Herhangi bir tuvalet suyu için depo söz konusu değil. Tuvalet olarak yanında bize bir 20 litrelik kasetli tuvalet verdi firma. Şu şekilde. 12 voltla çalışan bir Flavel marka buzdolabı. Arka kısmı ise şöyle tavan hekimiz.
Ekstra büyütülmüş arka camı, yanlar standart ve yatak olabilen oturma grubu. Yatak olduğu takdirde 180 santime 200 santimlik bir 3 kişilik, hatta 2 çocuk 2 yetişkinin rahatlıkla yatabileceği 4 kişilik bir karavan oluyor. Masa kademeli zaten gördüğünüz gibi. Şuradan ayarı açılıp yatak seviyesine iniyor. Ayrıca şuradaki oturma grubunun ucunda görünen sunta MDF'de alınıp yatağı tamamlayıp komple tek parça yatak haline getiriyoruz. Şu minderlerle de yatağı tamamlıyoruz. İçine geldiğimizde karavanımızın tüm camlarda sineklik ve güneşlik, aynı zamanda yine fon perdeleriyle de süslenmiş durumda. Dilerseniz fon perdesini de çıt çıttan açamayarak benim gibi açılan şu şekilde açarak yarısını buradan yarısını diğer taraftan tamamen dışarıyla bağınızı kesebiliyorsunuz. Tabii ki de sana da miyav. Nasılsın? Ben de iyiyim. Hadi kendine iyi bak, bölme videoyu. Üst kısımda boydan boya raf mevcut. Bu rafı ilerleyen zamanda ya kapaklıya çevireceğim ya da buraya uygun sepet alacağım kumaştan. Ki yolculuk esnasında koyduğum şeyler düşmesin, devrilmesin diye. Yine sağ tarafta da aynı şekilde sineklik ve güneşlik boydan boya çalışır vaziyette. Bu taraftaki dolabın içinde askılık ve 40 amperlik MPPT cihaz var. Güneş panelinden aldığı elektriği aküye gönderiyor. Bu dolabımız bu kadar. Burada bir de bir banyo tuvalet mevcut. Çok güzel düşünülmüş. Şöyle zaten tuvalet kağıtlarımızı koyduk. Bir lavabomuz var sağ tarafta. Şöyle. Aşağısı da küvet. Biraz pis olduğu için göstermeyeceğim. Geçen gün yağmurda halı ıslanmıştı biraz. Onu koydum. İçine biz bu şekilde bir kumaş koyduk. İçinde de aydınlatma malzemelerimiz, dekoratif aydınlatmalar bizimle birlikte geliyor. Duş alırken buraya takılmış olan banyo perdesini çekerek kapının ıslanmasını ve dışarıya su gelmesini engelleyebiliyoruz. Henüz duş almadık ama yazın uzun tatillerde muhtemelen ihtiyacımız olacak. Ocağımız tüpü ve çakmağı bağlı ama şarteli açmamışım ben. Şarteli açmadığım için şu anda göremiyoruz. Buradaki dolapların en altında tamamen zemin mevcut. Hatta lavabonun gider hortumu buradan geçiyor. Yukarıdaki çekmece kaşıklık gibi kullanılabiliyor. Biz bu şekilde dizayn ettik. Bunu da lazım olur diye yedek bulunduruyorum.
Üst dolapta yine lavabonun altına denk geliyor ve oldukça güzel eşya kaldırıyor. Bunları bu şekilde koymak zorundayız. Çok düzenli olmasını beklemeyin. Neden derseniz yolculuk esnasında zaten hareket halindeler. Birbirine sıkışıp bu şekilde bırakıyorlar. Ve babam geldi. Atom karınca. Burada bir çakmaklık mevcut. Buraya herhangi bir şekilde telefon şarjı vesaire takabilirsiniz veya gece lambası aydınlatma gibi kullanabilirsiniz. Bu dışarının aydınlatması içindi fakat ben dışarının aydınlatmasını söktüm. Alarmı taktım oraya. Bu içerinin aydınlatması, bu buzdolabı ve bu su pompası. Hidroforun. Yukarıdaki dolaplara geldiğimizde yine aynı şekilde düzgün olmasını beklemeyin. Amacımız burayı düzenlerken yolculuk esnasında herhangi bir müdahale etmeden yola çıkabilmek. Bunların hareket etmemesi bizim için yeterli oluyor. Kapıyı şu şekilde kapatarak içeriden kilitleyebiliyoruz. Şunu kaldırdığımızda kapı dışarıdan hiçbir şekilde açılamıyor. Buradaki uyarı da oldukça güzel. Karavanda güneş paneli vardır. Gölgeye çekmeyiniz. Sağ taraftaki koltuğun altına su deposunu koymuşlar. İçeriden zaten buradan kapaklarla açılabiliyor, müdahale edilebiliyor şu şekilde. Sağ taraftaki aradığım elektrik bandını buldum lan. Vay arkadaş. Isıtma sistemini de bu tarafa koyup sol tarafı tamamen depolama alanına ait bir şekilde ayırmayı düşünüyorum. Hatta ısıtma ağzını da arka taraftan vereceğim ki şöyle sıcak hava ayağına denk geldiğinde yakabilecek sıcaklıkta geliyor. Bu nedenle en dibe koymayı düşünüyorum ve ben orayı genişlettim ve Webasto'yu monte edebilelim diye. Yatak yaptığımızda da burası komple kapanacağı için nefesimizi kurutmayacak şekilde alttan ısı gelecek. Aynı zamanda da yatağı alttan ısıtmış olacak diye düşünüyorum. Umarım düşündüğüm şeyler gerçekleşir. İlerleyen süreçte tekrar yeni videolarla karşınızda olacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın, beğenmeyi unutmayın, abone olun.